İşleminin sonucu soruluyor. Kök 2 sayısı birden büyük bir sayıdır. Yaklaşık değeri 1,4'tür. 1 eksi kök 2 ifadesi o halde 1 küçük sayı kök 2 büyük sayı olduğu için negatiftir. Buraya bakalım. Kök 2 ve 2'nin toplamı pozitiftir. Bunu öncelikle yapıyoruz ki mutlak değerin dışarısına sayıların nasıl çıkabileceğine karar verelim diye. İçerinin işareti belirlendi. Şimdi bu sayıları dışarı çıkartıyoruz. Mutlak değerin içerisi negatifse mutlak değerin tanımı gereği ifadenin eksiyle çarpılarak dışarı çıkartılması gerekiyor, sonucun pozitif olabilmesi için. O halde eksiyle çarptık. Eksi kök 2'yi eksiyle çarparsak kök 2, 1'i eksiyle çarparsak eksi 1 olacaktır. İfadenin sonucu kök 2 eksi 1 oldu. Eksi pozitif bir sayı mutlak değerin dışarısına aynen çıkar. O halde kök 2 artı 2'yi aynen mutlak değerin dışarısına çıkartıyoruz. Yani mutlak değeri kaldırıyoruz. Buradaki eksi parantez içerisine dağılacaktır. Kök 2 eksi 1 eksi kök 2 eksi 2'dir. O halde eksi kök 2 ile artı kök 2 zıt işaretli olduğu için birbirini sadeleştirecek. Eksi 1 eksi 2'den işlemin sonucu eksi 3 olarak bulunacaktır. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.